Beraber oruç, sağlık ve e, bağışıklık sistemi hakkında inşallah konuşacağız. E, şimdi e, biliyorsunuz e, bağışıklık sistemini e, şey yapabilmek için, kuvvetlendirebilmek için oruç çok önemli. E, ve e, uzun yıllardan beri e, yemek yemek, çok fazla yemek yemek maalesef biliyorsunuz daveti, e, hastalığa davetiye çıkaran bir vesile olmuş oluyor. E, ve e, çok fazla yemek e, yemek maalesef e, diyabet, kalp hastalığı, artrit, kanser e, ve nice problemlere vesile oluyor. E, şimdi e, aynı zamanda da yüksek tansiyona vesile oluyor, yüksek kolesterola vesile oluyor. Yani türlü türlü problemlere, e, hastalıklara vesile oluyor yani fazla yemek yemek. Şimdi e, oruç e, tabii ki biz yılda bir defa e, bir ay tutuyoruz. Fakat e, şimdi e, o, Ramazan'ın dışında e, orucun tutulması da yine çok önemli arkadaşlar. Önemli özellikle e, genel olarak e, e, bes, şeyin e, sağlığın takviyesi için çok önemli. Çünkü oruç aslında hastalıklara karşı ciddi bir kalkan oluşturuyor. Ee, şimdi burada sol tarafta gördüğünüz gibi e, orucun birçok e, faydası var e, insan üzerinde. E, özellikle e, insülinin e, kontrol edilmesinde, ondan sonra enflamasyonun azalmasında, kalbin e, takviye edilmesinde ve kuvvetlenmesinde, e, kanserin önlenmesinde, ondan sonra Alzheimer'ın önlenmesinde e, ve e, genel olarak e, hormonların dengelenmesinde, sonra vücutta olan aşırı yağın e, azalmasında çok büyük katkıları oluyor e, orucun. E, aynı zamanda da arkadaşlar enflamasyon denen bir e, problem var vücudumuzda. Şimdi özellikle e, son zamanlarda bu çok ciddi bir e, konu oldu. Enflamasyon e, ne oluyor? Enflamasyonda e, vücudun e, içindeki e, bağışıklık sistemi çok fazla aşırı çalışmaya başlıyor. Ve bu da aynı zamanda da oruç da enflamasyonun azalmasında çok önemli bir etken. Ee, diğer e, faydaları, faydaları, faydaları ise bağışıklık sisteminin takviye edilmesinde, ondan sonra e, beyinde e, hücrelerin e, yaratılmasında ve di- diğer birçok e, şeylerde e, özellikle e, büyüme hormonunun artmasında çok önemli katkıları oluyor.
Şimdi e, oruç tutarken e, aynı zamanda da vücudumuzun içinde olan birçok e, toksinlerden, e, zararlı olan maddelerden bir arınma oluyor. Böyle olunca da yine insanın e, vücudu ve sağlığı ve bünyesi e, takviye olmuş oluyor. Şimdi e, hücresel bazda e, otofaji denen bir şey oluyor oruçta arkadaşlar. Şimdi burada çok dikkatli, e, önemli olan bir mesele. E, şöyle, otofaji olan e, hücrelerde e, artık katlanılmamış e, ve kullanılmayan D N A'lar, proteinler, enzimler e, bir torbaya dolduruluyor. Ondan sonra onlar çok hızlı bir şekilde parçalanmaya başlıyorlar. Bu neden oluyor? Çünkü artık e, kanda besinler azalmış, şeker azalmış olunca hücrenin e, başka bir yönden e, enerji takviyesine ihtiyacı var. Bu enerji takviyesi de e, parçalanmış olan, kullanılmamış moleküllerden temin ediliyor. Böyle olunca da tabii ki hücrenin içindeki e, bütün organeller e, ve bütün e, her şey temizlenmiş oluyor. Yani bir moleküler seviyede bir temizlenme söz konusu. Aynı şekilde de e, faydası olmayan, zararlı ve çalışamayan hücreler de yavaş yavaş ölüyor oruç tutarken. Şimdi e, özellikle e, orucun ilk on iki ve yirmi dört saati çok önemli. E, ilk başlarda e, glukoz yavaş yavaş e, azalıyor tabii ki ilk yirmi dört saatin içinde. İlk önce e, yenilen gıdanın içinden olan, içinde olan glukoz azalıyor. E, sonra da e, glikojen denen bir madde var insan vücudunda. O yavaş yavaş parçalanmaya başlıyor ve e, glukoz seviyesi yavaş yavaş artıyor, azalıyor. E, ondan sonra e, on altı on iki saatten sonra, özellikle on iki saatten sonra e, ketojenez denen bir e, olay oluyor. Orada da yağın yağ metabolizması pik olmaya başlıyor. E, böyle olunca da tabii ki e, artık vücudun metabolizması ketojenez e, olan olaya girmiş oluyor ve glukoz e, metabolizması çok e, asgari bir seviyeye inmiş oluyor.
Böyle olan durumlarda arkadaşlar, e, özellikle e, kanser hücrelerinin ölümü e, hızlanıyor. Neden? Çünkü e, kanser hücreleri ciddi bir şekilde glukoza bağlandıkları için, glukozla çalıştıkları için e, bu durumda, e, bu seviyeye gelince e, artık kanser hücreleri yaşayamaz duruma geliyorlar ve ölmeye başlıyorlar. Fakat sağlıklı olan hücreler e, yaşayabiliyorlar. Çünkü onlar e, glukozun az olduğu bir zamanda da yaşayabiliyorlar ve adapte oluyorlar Allah'ın izniyle. Bu çok önemli bir şey. Bu yeni keşfedilmiş bir mevzu. E, yani orucun bin bir çeşit faydası oluyor insan vücudunda. Tabii ki kanser hücrelerin de e, ölmesine, onların yok edilmesinde çok önemli bir etken oluyor. E, şimdi bağışıklık sistemi e, vücudumuzda görünmeyen bir ordu teşkil ediyor. E, bağışıklık sisteminde bin bir çeşit e, hücreler var. Her birisinin konumu ve e, görevi farklı. E, ve bağışıklık sisteminin iki tane kolu var. E, birisi doğuştan e, olan e, ve bebeğe annesinden önce yaratılırken, annesinin karnında yaratılırken e, onlar e, yaratılıyorlar. Doğuştan mevcut olan bir e, immünite, bağışıklık yani. E, diğer e, hücrelerde edinilmiş e, hücreler oluyor, edinilmiş immünite oluyor. E, bunlar özellikle e, işte hani e, influenza, hani virüsler, bakterilere karşı çok etkin olan hücreler e, olmuş oluyor ve bunlar e, zaman geçtikçe, e, insan büyüdükçe bunların da e, güçlenmesi e, mevzu oluyor. Şimdi e, oruç süresinde e, birçok e, güzel şeyler, e, hayırlı şeyler ol, olmuş oluyor. Özellikle e, bağışıklık sisteminin takviyesi çok önemli e, bu konuda. Ve oruç süresinde T hücreleri e, ciddi bir şekilde takviye ediliyor. Bunlar da zaten az önce anlattığım gibi size şu hücreler, buradaki hücreler. E, onlar da edinilmiş e, bağışıklık sisteminde önemli etken olan hücreler. E, ve oruç süresinde bu hücreler e, çok ciddi bir şekilde takviye ediliyor ve korunuyorlar. E, ve e, kandan alınıp e, iliğe doğru gönderiliyorlar. Burada yeni bir e, makale görüyorsunuz. E, Ağustos iki bin on dokuzda e, yayınlanmış. Yani e, her geçen zaman diliminde orucun faydaları yeni yeni keşfediliyor.
Şimdi orucun e, tabii ki e, vücudun üzerinde pek çok alemşumul bir e, değişime vesile oluyor. E, özellikle e, arkadaşlar e, bağışıklık sisteminin takviye takviyesi e, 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 çok önemli ve e, özellikle e, e, natural killer cells, e, şu hücrelerin takviyesi söz konusu. E, buradaki resimde gördüğünüz gibi e, bu hücreler e, bir oruçtan ötürü e, takviye edildikleri için e, kanser hücrelerini çok hızlı bir şekilde ve kolay bir şekilde öldürebiliyorlar. Çünkü artık onların aktivitesi artmış durumda e, ve yenilenmiş durumda oluyorlar. Yani e, bu olan olay, e, bu olaydan ötürü e, e, yani otofajiden ötürü e, bu hücreler e, hem yenilenmiş oluyorlar hem aktiviteleri artmış oluyor ve kanser hücrelerini daha hızlı bir şekilde ve daha etken bir şekilde e, yenebiliyorlar oruçtan ötürü. E, bu da tabii ki yeni bir makale arkadaşlar. Daha henüz bu yıl basılmış. E, yani her geçen e, zaman diliminde e, orucun önemi ve faydaları keşfedilmiş oluyor ve anlaşılmış oluyor. Şimdi e, vücudumuzda e, yangı denen veyahut enfeksiyonsuz iltihaplanma denen bir şey oluyor. O da çok kötü bir şey. Yani bağışıklık sisteminin dengesiz çalışmasına vesile olan e, bir e, konu bu. E, şimdi e, bu tabii ki e, enflamasyona vesile olan birçok faktör var. E, onlardan bir tanesi de tabii ki sıkıntı, stres, e, vitamin eksikliği, uykusuzluk, yüksek e, kilo e, ve tabii ki diğer başka e, mevzular da olabilir. E, bilim henüz onları keşfetmemiş olabilir. Fakat e, bunun içine herhalde maneviyatsızlık da ekleyebiliriz. E, insanın e, ciddi bir şekilde maneviyatsızlığı ona e, yani vücudundaki enflamasyonu artırıyor olabilir. E, bunu herhalde ileriki zamanlarda herhalde yine bilim adamları keşfetmiş olacaklar. E, fakat e, bu e, çok önemli bir mevzu arkadaşlar. Çünkü özellikle e, bu zamanda e, enflamasyon çok e, ciddi bir problem. E, ve enflamasyona sebep olan da birçok gıda, gıdalar var. Özellikle dengesizlik, dengesiz beslenmeye, beslenmeden ötürü sebep olan e, birçok faktörler var. Özellikle e, beyaz undan kaynaklanıyor. İşte fazla şeker yemekten, fazla e, e, hazır yemek ve hazır gıda, gıda tüketmekten ötürü olan e, bu enflamasyon e, vücutta tabii ki artıyor. E, ve bunları e, önleyebilmek için de tabii ki dengeli beslenmek çok önemli. E, ve e, şimdi e, oruç sırasında ne oluyor arkadaşlar? E, oruç sırasında da tabii ki e, yine bu yangının, e, enflamasyonun azalmasına vesile oluyor. Bu da çok önemli bir mevzu. E, öyle olunca e, enflamasyon azaldıkça e, birçok hastalığın da e, önü kesilmiş oluyor. Çünkü enflamasyon e, maalesef birçok hastalığa, özellikle kansere, diyabete, <clears throat> artrite ve Alzheimer hastalıklarına sebep olan bir e, ve risk faktörü olan bir e, konu olmuş oluyor. Şimdi bağışıklık sistemini hangi besinler ile takviye edebiliriz? E, bu çok önemli. Çünkü özellikle salgının olduğu zamanlarda e, ve şimdi şu anda e, bağışıklık sisteminin e, takviye edilmesi çok önemli. Bu da dengeli beslenmeyle olur. Özellikle e, işte e, vitamin C içeren portakal, limonlu gıdaların tüketilmesi önemli, yenilmesi önemli. Ve renkli olan sebzelerin yenilmesi çok önemli. Ee, özellikle e, biber, ondan sonra yeşil sebzeler, bunlar yine e, yenilmesi önemli. Çünkü bu e, sebzelerde ve meyvelerde e, yine bu enflamasyonu azaltan e, besinler var ve katkılar var. E, onun için bunların e, tüketilmesi ve yenilmesi e, özellikle bu zamanda çok önemli. E, diğer e, katkı, e, diğer maddeler, e, yani bağışıklık sistemini takviye eden diğer maddeler ise e, işte e, zencefil, zerdeçal, ondan sonra yoğurt tabii ki, ondan sonra e, diğer e, kırmızı ve e, renkli olan meyveler, bunlar da çok önemli. Bunların e, içinde çok önemli besinler var ki e, yine bağışıklık sisteminin e, takviye edilmesine önemli e, etkenler olmuş oluyorlar. Ve çekirdekler arkadaşlar, çekirdeklerin de yenilmesi çok önemli. Fındığın, ondan sonra ayçiçeğin çi- çiçeği, çekirdeği, e, bunların yenilmesi e, önemli. E, ve e, bağışıklık sisteminin bu vesileyle takviye edilmesi çok önemli. E, sonuç olarak arkadaşlar, oruç vücudun temizlenip arınmasına ve bağışıklık sisteminin güçlenmesine vesile oluyor. Ee, sorularınız varsa alabiliriz.
Ee, sorularınız yoksa ben e, o zaman e, bitirmiş olayım arkadaşlar. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlere hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, hayırlı günler diliyorum. E, bir tane soru gelmiş.